Evet, Beyoğlu Taksim'de gezerken güzel bir yerle karşılaştık. Mekanın ismi Genova Art ve Antika. Çok ilginç bir yer. Merak ettik. Mağazanın sahibinden de iznimizi aldık. Güzel bir şekilde video altına alacağız. Hemen şöyle içeri giriyoruz. Ürünler gerçekten çok özel seçilmiş. Bir lüks bir malikane, villa, özel yerler için çok şık dekorasyon ürünleri var. Ben de bir ticaret adamı olarak böyle şeylere her zaman ilgi duymuşumdur. Çok özel her şeyi bulabilirsiniz. Biblolar, sanat eserleri, masaüstü objeleri, koleksiyon ürünleri. Kısacası çok şık bir yer. Şöyle açma şansım var mı? Burada güzel bir araba koleksiyonu gördüm. Açabiliriz değil mi burayı da? Çok özel seçilmiş Mercedesler var. Porsche'ler var. BMW'ler var. Güzel bir koleksiyon. Özellikle bibloları çok özel seçmişler. Şöyle kapatalım. Genova Art Heykel ve Biblo Salonu diyebiliriz buraya. Bu arada işletmenin sahibi de karşımda. İzin veriyorsunuz değil mi kanalımıza?
Tabii tabii, buyurun, buyurun.
Evet.
Burada da Osmanlı parçalarımız var.
Orijinal değil mi bunlar?
Tabii yatağanlar, şimşirler, takunyalar, tel kırma fesler.
Fesler.
Şu da çok güzel bir
Tuğra parçası.
gelin kemeridir. Tabii Davut Yıldızlı.
Bunlar savaş görmüş müdür?
Tabii ki.
Allah ecdadımıza huzurla yatmasını sağlasın.
Bunlar yakın Osmanlı'dır. Şurada görmüş olduğunuz altın madalyondur. Üzerindeki tabii sahibiyle alakalı bilgiler.
İşlemeler.
Yedi uyurlar yatağan kılıç diyor mesela.
Evet, o kadar nitelikli bir işletmedeyiz şu an. Bu arada isminiz neydi?
Ömer Bey.
Ömer Bey işletmenin sahibi. Genova Art Gallery. Yani sanat eserleriyle dolu bir ve tarih kokan bir yer. Her şey orijinal. Evinizi, malikanenizi, villanızı, ofisinizi güzellikle, yani özellikle döşeyebileceğiniz her türlü ekipman, eser burada mevcut.
Eski nitelikte her şey var. Daktilosundan, fotoğraf makinesinden tutun. Bunlar mesela çok pahalı bir şey olabilir mi acaba? Mesela aşağı yukarı.
Bu ya 19. yüzyıl bir İngiliz saati bu. Yani buna istediğimiz rakam tabii 22 bin lira civarında. Fakat dönem aşağıya doğru geldikçe mesela bir köşe saati.
Normaldir.
Bu da 1960'ların Almanya'dan gelen bir saat.
Bir şey soracağım. İnterneti kullanıyor musunuz iş hayatınızda?
Tabii tabii.
Hangi mesela sahibi.com, Google?
Yok. Biz kendi Instagram sayfamız var. Biz
Yanlış. Bakın bekleyin. Instagram'da belli bir kesime hükmedersiniz ama esas gerçek müşterilerin hepsi Facebook, Google, sahibi.com buralarda hem Türkçe ve hem yabancı şekilde adlandırmayla yaparsanız dünyanın diğer ucundan müşteriler gelip sizden malzeme alırlar.
evet, evet, doğru.
Ödeme hesabı. Çünkü ben e-ticaret sistemini çok iyi bilen bir adamım.
Onu şöyle yapıyoruz. Avrupa sitelerinde Etsy'de mesela özellikle.
Var mı orada?
eBay'da tabii ilanlarımız var.
Çok güzel.
Burada o konuyla ilgilenen bir ekibimiz var daha doğrusu.
Çok güzel.
Biz kendimiz müzayede düzenliyoruz. Yani 13 yıldır 13 yıldır bu işi yapıyoruz.
Sadece Türkiye içerisinde mi?
Esnaflara müzayede yani canlı salonda.
Bence onu genişletin. Hep bizim ülkemizdeki en büyük sıkıntı şu.
Evet,
Pazar yaratmayı bir türlü beceremeyen bir toplumumuz var.
evet,
Adam üretiyor, kapı ağzı müşteri. O devir artık bitti. Dijital ortam var. Resim çekiyorsun, önden arkadan sağdan etraf şekilde. Bilgilerini giriyorsun, düğmeye bir basıyorsun. Yaptığın ürün otomatikman dünyanın o bir ucunda. Bunu neden uygulamıyorsunuz?
evet doğru. Yok onu şöyle işte yapıyoruz. Ulusal panellerde, ulusal kanallarda yapıyoruz onu. Yani satış sitelerinde daha doğrusu. Mesela Etsy İspanyol merkezli bir kuruluş.
Evet.
Dünyanın her tarafında özellikle mimarların ve tasarımcıların takip ettiği bir site.
Ara yerlere girin. Bunları villalarında, şatolarında, malikanelerinde ağırlayacak, sergileyecek insanlar var.
Tabii tabii.
Alıp koyacak insanlar var. Siz hep böyle üst belli bir kesimi
Onu da biraz daha Instagram
diyorsunuz.
mesela sayfamızda özellikle canlı da yazan sayfaya baktığınızda orada da herkesin alabileceği şekilde açık arttırmalar yapıyoruz.
Anladım. Yani bu işi bir şekilde yapıyorsunuz.
Tabii ilanı atıyoruz. İnsanların fiyatını belirleyeceği şekilde de alışlarını sağlıyoruz. Yani bizim asıl işimiz müzayedecilik.
Özellikle temiz malzemeleri seçmişsiniz.
Çok teşekkür.
Kusursuz ve problemsiz şeysiz malzemeler var. Mesela şu ne kadar aşağı yukarı?
Bu bir Northman'de Radio Museum'da yeri olan bir yani seri numarası olan bir üst tarafında plakçaları var şu kapakları kaldırdığımızda.
Konsol. Tamam.
Radyosu aynı zamanda da plak dolapları var. Bunu sattığımız fiyat da 12.000 lira.
TL.
Tabii 12.000 TL.
Bunu doğru yerde, Gramofon diye bir yer var Antep'te, biliyor musunuz?
Ha, evet.
Benim işte Mehmet Özcan.
Öyle mi?
Öyle güzel malzemeler yakalıyor ki ona ben 6000'e yakın plak göndermiştim.
Öyle mi?
Ve elit, pırıl pırıl malzemesi. Bundan haber var mı bunun?
Yok. Yani biz onlar şu an çok iyi tanırım kendisi ama daha ticaret yapmadım.
Ekonomisi çok kuvvetli. Beğendiği malzemenin hemen ödemesini geçer gider. Öyle bir müşteridir.
Evet.
Benim çünkü iyi müşterim.
Beğendim diyor. Doğru söylüyorsunuz.
Klas bir yerdir. Ve her şeyin birinci sınıfını.
Evet.
Pırıl pırıl olanları. Mesela şunları görmüş olsan, sunmuş olsan bunları hiç kaçırmazsın.
Doğru söylüyorsun.
Neyse, ismi neydi bu arada?
Ömer benim adım. Ömer Özcan.
Ömer Bey'e teşekkür ediyoruz video için.
Ben teşekkür ederim.
Genova Art Gallery Taksim adresini de yazı söyleyeyim.
Galata'dayız. Küçük Hendek'teyiz. No 19'da. Herkesi bekleriz.
Mutlaka gelin, evinizi, villanızı döşeyebileceğiniz her şey mevcut burada. Her şey pırıl pırıl, özellikle seçilmişler. Saygılarımı iletiyorum.
Ben saygı sunarım. Eyvallah.
Görüşürüz. Evet, son bir çekim yapıyoruz ve çıkıyoruz. Başarılar. Bu taraf Galata'ya mı çıkıyor? Tamam. Çok teşekkür ettim.